Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, oyun videosu çekiyoruz. E, Futbol iki bin yirmi beş çekiyoruz. Uzun zamandır çekmiyorduk. Şimdi çekeceğim. Arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu çaldırmayı unutmayın. Hadi bakalım videoya geçelim. yirmi abone olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Hepiniz abone olun lütfen. Ve arkadaşlar, o kutuyu hep birlikte açacağız sizinle birlikte. O penaltıyı kaçırsak da o kutuyu alacağız. Hadi bakalım. Ve gol. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kutuyu aldık. Ah. Kutuyu alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu da aldık. Sözleşmeye bakalım. Ne şey yapacak, ne paketi verecek bize. Oo, seçmeli bir paketi verdi. Arkadaşlar, bunlardan hiçbiri bana lazım değil ama alıyorum. Bunların hiçbiri arkadaşlar bana lazım değil. Oo. İnşallah hmm, Beckham verir. Açıyoruz. Açtık. Arkadaşlar verdi. Beckham verdi. Beckham verdi. Beckham verdi. Beckham vermemiş. Beckham vermemiş arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Oyun planına girdik. İş çok kötü bir şey verdi arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi. Çok kötü bir şey verdi. Gitti. Los N'Golo N'Golo Kante verdi. Hala güzel arkadaşlar. Bakalım kaç oldu. Lan. Ne diyorsun? yüz oldu arkadaşlar. Bu da güzel arkadaşlar. Bu da çok güzel bir hediye. yüz on bir oldu. yüz on bir yaptık. Takım gücümüzün güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şey açacağız. Etkinlik ve gelip elli puan veriyor mu diye bakacağım. Ve veriyor. Evet, aynı takımdan devam. Evet, formam için ettikten sonra İnşallah güzel bir eşleştirme olur. Arkadaşlar saat on dört elli sekiz. Yani üç. Saat üçte video çekmek de bilmiyorum. Ah.
Arkadaşlar genellikle video çektiğimde telefon hep yanar. Ama inşallah bu sefer böyle olmaz. üç bin üç bin kırk dört geldim. Bakalım ekibimizin takımı nasıl? Hemen bakıyoruz. Güzel, çok tatlı bir takımı var. üç bin kırk dört. Bizim de çok tatlı takımımız var. Gördüğünüz gibi. Haydi bakalım başlayalım.
Ah, bugün moraller çok iyi. Etraf
Arkadaşlar şu spikerin sesini kıstık. Hadi bakalım başlayalım.
gururla göğüs kabartma zamanı.
Ve başladık arkadaşlar.
Sıra maçın kendisinde.
Azıcık spikerin de sesini duyun.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Ve müdahale geldi. Abraham.
Değerlerle ve çabalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Ben konuşmayacağım arkadaşlar.
Haaland.
Spikerin sesini duyacaksınız. Sadece gollerde konuşacağım.
Daha ileriye gönderdi. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Ödegaard kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Büyük şans.
Plaseyi vurduk. Defans olmasa o goldü arkadaşlar.
Upamecano topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Vinicius Junior.
Gerçekten defans olmasa o goldü.
Vinicius Junior topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. David Villa fırsat peşinde. Zorlu mücadelede müthiş bir müdahale. Bitirmek istiyor.
Ay.
Muhteşem bir kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Messi çok uzağa bakmıyor. İyi oynadı. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Bellingham. Önemli bir müdahale. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Ay.
Yeniden korner. Bu kez başarabilecekler mi acaba? Kullanacakları ikinci korner bu. Ani bir kontratak şansı. Haaland ayak koydu. Araya girdi. Güzel hamle. Can sıkıcı bir durum. Mbappe. Kimi. Oyunu iyi açtı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Ve pasa müdahale geldi. Boş alana doğru yolluyor. Messi geçmeyi başardı. Messi sol kanatta ilerliyor. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Mbappe!
Hadi ya.
Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Mbappe bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Kaleciden başarısız bir atış.
There will be one minute added time.
David Villa. Müthiş bir çalım. Vuruyor. Direğe isabet ediyor. Bellingham bir kez daha ağları buluyor.
Gol.
Takımına daha iyi nasıl inanç aşılayabilirdi bilmiyorum. Üst düzey bir futbolcudan üst düzey bir gol.
Şahane bir bitiriş. Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
Çok güzel oynadı. İnanılmaz.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Ve arkadaşlar ilk devre
Yalnızca bir gol izlesek de izleyen
ilk devrenin ardından bir sıfır öndeyiz. Mükemmel maç oluyor. Gerçekten rakibi de tebrik ediyorum. Çok güzel oynuyor. yüz birlik şuraya koyalım. Şuraya da Rodrigo'yu koyalım. Enrique'yi şuraya koyduk.
Dostlar şöyle Rice. Şuraya koyduk. Mükemmel. Hazırız arkadaşlar. Rakibimizi bekliyoruz. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir maç olacak. Ve arkadaşlar maç başladı.
İkinci yarıya Santra ile başlıyoruz.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakip
Lautaro Martinez.
Latte <laughs> öyle dedik.
Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
savunma açısından bakınca çok kötü bir durum. Yani fena çaba değildi ama sanki istemeye istemeye yapıyorlar gibiydi.
Lautaro Martinez.
Kaleci topu rakibe hediye etti. Ödegaard.
Ay.
Topla güzel ilerliyor.
Kante. Çıkardığımız Kante.
Kimmich alanını inatla savunuyor.
Hadi.
Rakibine göz germeyi başardı.
Arkadaşlar pardon kasıyor biraz.
Sağ oynayıp hücumu rahatça devam ettirebilirdi. Dersini alacak mı göreceğiz.
Ay.
Şut çekiyor. Çok önemli bir müdahale. Güzel okudu. Çok yerinde bir müdahale oldu. Rodrigo ilerlemenin yolunu buldu. Sert bir çekişme. Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor.
The attendance for this match was seventy thousand
Hadi Bastoni
Harika bir vuruş izledik ama nihayetinde geçit vermediler.
eighty-seven.
İyi onu.
Davies topu geri almayı başarıyor. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi.
N'Golo N'Golo.
Evet, skor bir sıfır.
Ay.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Arkadaşlar kaleci çok uzaktaydı ya.
İyi deneme. Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı.
Olsaydı çok güzel oluyordu.
Yazık oldu açıkçası.
Mükemmel.
Foden kurtulmayı başardı.
Ay.
Foden! Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Yani mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
Hadi. Endrick. Lautaro. Uf.
Kimmi ayağını koyuyor. Kontratak şansları var. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Rodrigo ilerleyecek bir yol buldu. Topa doğru yarış başladı adeta. Foden müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Karşı atak şansı.
Lautaro.
Lautaro Martinez umut vadeden bir koşu. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar. Kaleyi deniyor. Direkten döndü. Yeniden deniyorlar.
bir bir.
Gol!
Arkadaşlar rakibi gerçekten tebrik ediyorum.
Geri döndüler. Son düdük yaklaşırken mücadele tam gaz devam ediyor. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Rakibimiz arkadaşlar. Bekliyoruz rakibimizi. Herhalde rakibimiz değişiklikler yapıyor. Rakibimizin takımı bu şekilde, çok güzel takımı var gerçekten. Tebrik ediyorum. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez. Ve arkadaşlar rakibimiz yeniden değişiklikler yaptı sanırım.
Substitution on the field.
Evet.
Number eight, Odegaard.
Biz yapmıştık zaten değişiklikleri.
Number three,
Takımın ilk değişikliği.
Phil Foden.
Kano. Number
Karşılaşma
Erling Haaland.
nineteen, Tammy Abraham.
bambaşka bir hal aldı.
Hocanın ikileme düştüğü
Hocam bir şey yok ki.
Number forty-seven, Phil Foden.
kesin. Uzatmaları mı bekleyecek yoksa işi normal sürede bitirmeye mi çalışacak?
Number sixteen, coming on the field, number thirty-three, number six,
Şimdi karar verme zamanı.
Bu maçı yenmem lazım arkadaşlar.
Akanji. Number twenty-one, Mbappe. Number fifteen, Neymar. Number fourteen, Pulisic.
Haaland nefis bir müdahale. Son beş dakika.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Enfes oynadı. Kaleciden başarısız bir atış.
Four added minutes has been indicated.
Kaleyi deneyecek.
Ay!
Bir anlığına zaman dondu.
Hadi be Kante.
Evet, topu geri kazanma çabası muhteşemdi. Buradan da bir fırsat doğdu. Muazzam bir efor.
Gol olabilirdi ya. Geçiyor.
Sert bir müdahale oldu. Pas isabetsiz. Mbappe. Foden. Aradan bir pas.
Hocam.
Rodrigo vites yükseltiyor.
Hocam.
Güzel bir müdahale.
Ha, bitti. İyi.
Kazanan tarafı belirlemek için on beşer dakikalık iki uzatma devresi izleyeceğiz.
Zorlu ve yorucu geçen doksan dakikanın ardından on beşer dakikalık iki uzatma yarısında iki tarafın da hatalarının arttığını görmemiz muhtemel.
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
Kısa bir ara, ardından uzatmalardayız.
Arkadaşlar neden Bukayo Saka'ya soktum? Çünkü o benim golcüm. Hep kurtarıyor beni. Bu böyle maçlarda.
Substitution.
İnşallah kurtarır.
doksan dakikanın sonunda takımlar birbirine üstünlük sağlayamadı.
Evet, ikinci.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Mükemmel. Lautaro.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Lautaro. Lautaro hocam kastı hocam hocam. Hocam.
Pasını verdi.
Arkadaşlar takım
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
kastı, hile yaptı bence adam.
Aradan gönderiyor.
Bilmiyorum. Bir şey de diyemem.
Ceza sahası bu durumdayken büyük hayal kırıklığı oldu.
Evet. Arkadaşlar silinmiyor.
Enfes bir hareket. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
Tamam. Hadi Bukayo. Benim bombam. Plaseci ya.
Uzatmaların ilk yarısı tamamlandı.
Please join me in wishing
Arkadaşlar o olmasın.
doksan dakika çoktan geride kaldı.
members of our fan club celebrating their Wedding anniversary today.
Uzatmaların ilk on beş dakikası da geride kalırken hem fiziksel hem de mental olarak oldukça yorucu dakikalar yaşandı.
Hadi o. İlla bekleyeceksin.
Son dakikalarda bir sürpriz yaşanıp yaşanmayacağını izleyip hep beraber göreceğiz.
Hadi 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 hadi. Tam yirmi bir dakika oldu arkadaşlar video. Bilmiyorum ya. Çok güzel bir maç oluyor.
Substitution on the field, number four, Van Dijk. Coming on the field is number twenty-two.
Evet, kazananı belirlemek için son bir şans var. Çekişmeli bir mücadele oldu.
Neymar Junior'ı sokmuş adam.
Önemli hücumlar görsek de henüz güzel vurdu. Ve top ortada.
Mükemmel vurdu bu arada.
Haaland. Alisson Becker zorlanmadan kontrol etti. Lautaro Martinez.
İyi açılmıştı ya.
Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar.
Çok ortada bir maç. İzlemesi çok keyifli. İki takım da korkak oynamıyor. Şu anda sahada yüksek enerjili bir futbol oynanıyor.
Saka. Taç atışı gelecek.
Güzel. Ver ver ver. Müthiş.
Saka sağ kanattan seçeneklerini değerlendiriyor. İlerliyor. Tehlike şimdilik geçti.
Hadi ya.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Hocam offside.
Ve müdahale etmeyi başardı. Alexander Arnold serbest vuruş kullanacak.
Hadi be. Arkadaşlar galiba
Mbappe hakemin ilgisini üzerine çekmeyi başarıp yaptı. Düdük çaldı.
penaltı var.
Durum berabere. Vakit penaltı atışları vakti.
İki takımın savunma hattı da baskı altında iyi bir performans sergiledi. Bu kadar yorgunken bu konsantrasyon ender görülür.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided.
Zorlu geçen yüz yirmi dakikanın ardından herhangi bir sonuç çıkmadı ve işler buraya geldi.
Thank you for your cooperation.
Evet, atmosferi belirleyecek vuruş. Ve görevini yapıyor.
Müthiş vuruş. Gözlerini kaleciden hiç ayırmadı.
Ve al.
Evet, mükemmel kurtardı.
Evet, kaleciyi görünce iradesi kırıldı herhalde.
İşte avantajlarını iki katına çıkarma fırsatı. Kaleci ters köşe. Ve fark iki oluyor.
iki sıfır oldu arkadaşlar. Buradan döndürmem çok zor.
Evet, iki farkla gerideler. Bunu da kaçırırlarsa umutlar olmadı. Kaleciden muhteşem bir kurtarış.
Bunu kurtarmam lazım.
Neymar üçüncü penaltıyı kullanacak.
Böyle durumlarda mental açıdan kuvvetli olmak gerekiyor.
Arkadaşlar bacağımı çarptım.
Kaleye giren penaltı iyi penaltıdır.
Sola gol oldu.
Hata payı sıfıra indi.
Arkadaşlar yok.
Kurtardı, maçı bitirdi.
Özür dilerim arkadaşlar, kaybettim.
Maç hayal kırıklığıyla son buldu. Harcanan gayret ve efor boşuna oldu.
Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Yazık oldu. Penaltılarda yenmek de var, yenilmek de var. Ve bugün sonuç maalesef.
Görüşürüz.